Bugün Bişkek'te, Bişkek'ten, Kırgızistan'dan üzücü bir haber aldık. MİT Devleti, bu S S Hitler yapılanması, Erdoğan'ın on beş Temmuz rejimiyle nazileşmesiyle ortaya çıkan mafya düzeni özel uçak göndererek Sapat Eğitim Kurumları'nın eski genel müdürü Orhan İnandı'yı kaçırmış ve Türkiye Büyükelçiliği'nde ellerini kelepçeleyerek kaçırmak için fırsat kolluyor. Ee, bir Türk Cumhuriyeti'nde illegal insan kaçırma suçu işliyor. Uluslararası suç işliyor. Global bir suç işliyor. Kırgızistan Devlet Başkanı açıklama yaptı. Bakanlara duyuru yaptı. Kırgızistan kamuoyuna. Orhan İnandı terörist değildir, eğitimcidir. Ülkemizde yıllardır faaliyet gösteriyor. Orta Asya'ya giden ilk muhacirlerden pek çok okullar kazandırmış, öğrenci yetiştirmiş bir öğretmen. Dolayısıyla eline silah almamış, eğitim faaliyeti için kalem ile kardeş ülkeye gelmiş ve sayısız eğitim kurumuyla Kırgızistan'ın yüz akı olmuş, ödüller kazanmış bir insan. Zaten şu anda görevde de değil. Kırgızlar bakıyor Sapat, Sapat eğitim kurumlarına. Çoktan Kırgızlara devredildi. Neden Orhan Bey'i kaçırmak istiyor MİT? Neden böyle e, namuslu, vatansever, eğitimli bir insanı kıskanıyorlar ve e, yaşadığı Kırgızistan'dan Türkiye'ye getirip Atatürk Orman Çiftliği'ndeki sarayın MİT e, bahçesindeki işkence evinde Levent Ersöz, C H P'li ETÖ'cü katiller, darbeciler işkence yapmak istiyor. E, sorumuz bu. Selahattin Gülen'i de e, Kenya'dan kaçırmışlardı. Kenya Yüksek Mahkemesi'nin itirazına Kenya Devleti'nin izin vermemesine rağmen kaçak göçek e, bir şekilde MİT, mafya gibi insan kaçırıyor. Ve e, dün açıkladılar fakat bir haftadır Ankara'daydı. İşkenceye uğradığını anlatmıştım zaten. E, MİT'in işkence çiftliği, e, Atatürk Orman Çiftliği'nde Mustafa Kemal'in mirasına el koydu, gasp etti Erdoğan. Kaçak bir saray yaptı. MİT de işkence merkezi kurdu. Asit kuyularını, işkence merkezini JITEM'ciler, e, Levent Ersöz, Veli Küçük ekibi e, Güneydoğu'dan Ankara'ya taşıdılar Erdoğan'ın çatısı altında. Ve e, yıllardır masum insanları kaçırıp e, işkence yapıyorlar. E, illegal yöntemlerle, kanunları tanımayarak, takmayarak, anayasayı takmayarak bir soykırım ve faşizm uyguluyorlar göstere göstere ve bunun da normal olduğunu söylüyorlar.
Pek çok yobaz havuz medyasında e, geri, geriye kalan artık medyada gazetecilik yapmıyor, MİT tetikçiliği yapıyor, e, yobazlık saçıyor ve bu düzen e, bu şekilde gitmez. Sedat Peker e, ifşa edince bazı gerçekleri Erol Mütercimler korkmuş, El Nusra'ya silah gönderildiği ortaya çıktı, eyvah demiş. E, bunun buraya gelmesinden korkuyordum. E, El-Kaide teröristlere Erdoğan'ın ve MİT'in silah gönderdiği ve terörizme destek verdiği ortaya çıkarsa Türkiye'ye büyük bir leke yapışmış olur diye derin yorumlar yapmış Keloğlan. Bir tane tır değil. İran devleti Amerika'ya belgeleri vermiş. Bundan üç sene itibariyle sekiz bin tır. Bir tane değil, üç tane değil, sekiz bin tır. Rusya ve Sırbistan'dan aldığı silahlarla Erdoğan MİT gözetiminde El Nusra, IŞİD başta olmak üzere bölgedeki El-Kaideci terör örgütlerine silah satıyor, askeri eğitim veriyor, ideolojik eğitim veriyor. Ahmet Davutoğlu suçlu, Binali Yıldırım suçlu, Erdoğan suçlu, Hakan Fidan suçlu, ETÖ'cüler suçlu, Perinçekçiler suçlu. Hepsi ortaklar bu e, El-Kaide biznesinde. Ahrar el-Şam yapılanması olarak MİT'te e, Şemsiye örgüt kurmuşlardı Mart iki bin on altı tarihinde. altmış tane El-Kaideci örgütü kendi bünyelerine almışlardı. Bütün dünyada El-Kaide biznesi artık Hakan Fidan'dan, Kemal Eskintan'dan soruluyor. Ee, Erdoğan da lideri, Büyük Reis e, Süfyan, Deccal olarak, şeytanın oğlu olarak e, faaliyet gösteriyor ülkemizde. Devlet başkanı değil tabii ki, diploması da yok. E, bizim var. Bu durumda acaba ne yapmak lazım diye kara kara düşünüyor herkes. Orta direk yok edildi. Ülkemizde artık e, Turgut Özal'ın kurmuş olduğu liberal ekonomi ve orta direk, direk kesim olmadığı için ekonomi dönmüyor, çark dönmüyor. E, sadece yüzde bir gibi çok küçük bir kesim, elli bin kişilik bir mutlu azınlık, e, ülkenin yüzde seksen beş doksan servetini yiyorlar. E, geriye yüzde on beş fakir, e, yani yüzde seksen beş fakir, yüzde on beş biraz e, babat, e, büyük hırsızların altında e, bir kesim var. Onlar da C H P'li ve M H P'li zaten. E, yobaz oldukları için, faşist oldukları için Erdoğan'a destek veriyorlar. Kripto FETÖ'cüler. Bunlar faşist Erdoğan terör örgütü e, ne üyeler. E, zaten e, bu FETÖ'yü E, savcılar herhalde faşist Er- Erdoğan terör örgütü olarak tarihe geçsin diye iddianameleri yazıyor ki Erdoğan ve haramileri ve on beş Temmuz darbecileri FETÖ'cü olarak hapse atıldığında ve yargılandığında yaptıkları soygunlar, El-Kaide'ye destek, Savama ile işbirliği, yabancı dış güçlerle işbirliği ve on beş Temmuz'da Rusya ile, İran'la, Çin'le, İsrail'le ve dış güçlerle işbirliğiyle milletimize ve devletimize Gladio operasyonu yapmanın ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yıkmanın bedelini ağır bir şekilde ödeyecekler. Ee, idamla yargılanmaları gerekir. Çünkü vatana, millete ihanet ettiler. Bu e, suçların cezası FETÖ terör örgütü, e, Faşist Erdoğan terör örgütü, Hitler yapılanmasına üye oldukları için e, ve resmi kayıtları da var. A K P ve M H P teşkilatında örgüt olarak, yani Gestapo yapılanması olarak e, saray örgütlenmesi, MİT örgütlenmesi e, ve pek çok e, terör örgütüne üye olan, eli silahlı hepsi, e, bu yapıların terör örgütü olarak ele alınacağı ve Hitler yapılanması olarak yargılanacağı kesin. E, çünkü Hitlerizme karşı mücadelede e, örnekleri var. E, Kore'de, Japonya'da e, apartheid rejimleri, e, faşist rejimler çok ağır cezalar alarak, sorumluları birer birer birer, birey birey e, yargılanarak, e, ben o zamanlar başka adamdım falan yırtamazlar yani. Mutlaka e, suçları ispatlı zaten ve e, sonları e, çok ibretlik olacak diye ben düşünüyorum. E, devam etsinler bakalım bu e, milleti kandırmaya, aldatmaya. Nereye kadar yalan söyleyecekler?